Her zorluğun sonunda doğan bir ışık vardır. Eğer elleriniz diken yaraları ile kan revan içinde kaldıysa, güle dokunmanıza çok az kalmış demektir. Bakmak başka, görmek başka. Diller yalan söyler de gözler asla. Sevmek başka, aşk bambaşka. Ama dilde değil, yürekte yaşayana. Başkasının yerine koy kendini. Ağlayan birine gül, inleyen birine sus deme. Ağlayana omuz ver, inleyene çare ol. Unutma, nankörler düne değil, güne bakarlar ve onlar her kimde menfaatleri varsa onun yüreğine doğru akarlar. Bir insanın nasıl güldüğünden terbiyesini, neye güldüğünden akıl seviyesini anlarsın. Ey gönül, varlığı en güzel anlatan yokluktur. İnsan kaybedince anlamaz mı elindekilerinin kıymetini? Birine iyilik yaparken tebessüm ilave edin ki gönül hassastır, incinmesin. Yalnızlığın en kötüsü seni anlamayanların arasında kalmaktır. Aklım her gün tevbe eder, nefsim her an tövbemi bozar. Arada kalmış bir çareyim, iyi ki senin kapın var. Güzel olan her zaman iyi değildir ama iyi olan her zaman güzeldir. Sır gibi seversen eğer, muradın gerçekleşir. Çünkü tohum toprağa gizlenirse yeşerir. Her ağlamanın sonu gülmektir. Akarsu neredeyse orası yeşerir. Gözyaşı varsa rahmet gelecektir. Gönülden sevmeler gerek bize, temiz ve hesapsız. Hüzün olgunlaştırır, kaybetmek ise sabrı öğretir. Hal ile öğüt veren, sözle öğüt verenden iyidir. Marifet, can için sevgili aramak değil, sevgili için can taşımaktır. Sabır, suskunluk değil, işitilmeyen bir feryattır. Her kişinin değil, er kişinin harcıdır.
Ey insan! Sana gelen gamlar ve kederler sende bir misafirdir. Sakın onların daimi olduğunu zannetme. Gelen fani gamlara üzülme. Çünkü onlar gidicidir. Bir dua gönder bana, can evinden gizlice. Hal olur, ferman olur, derdime derman olur. Tut ki Ali'den miras kaldı sana Zülfikar. Sende Ali'nin yüreği yoksa Zülfikar neye yarar? Seni en iyi Allah bilir. Gerisi ya yanlış ya eksik bilir. Seni mutsuz edenler yüzünden umutsuz olma. Mutlu olacağın zaman da gelir. Seni mutsuz edenleri görüp herkesi öyle sanma. Seni mutlu edecek olan da gelir. Bugün çok derdim var deme. O derdi sana veren Allah'ın dermanı verdiği günde gelir. Sen Rabbine dua et. Dua etsem ne olacak deme. Duanın kabul olduğu günde gelir.